Evet arkadaşlar, az önce bir maç yaptım Bull'la. Hep Bull kasacağım. Bu da 8. oldum, 2. oldum. Ondan sonra 9. 5. 8. 2. Böyle şeyler var. Arkadaşlar. İlk önce ben şu maçımı ben arkadaşlar bu arada Bull Pro'suyum, onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Şu kemikler çok rahatsız ediyor ya. Bak bak kızım ya. Bak bak. Nasıl takıldım gördünüz değil mi az önce? Takılıyor abim. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bak bak. Uf. Uf. Sonra beni bir koyuyorum bu arkadaşlar. İyi sağlam vuruyor. Edgar yakından alıyor. Her türlü. Sonra vuruyorum. Can doldurmaya diyorum, biraz pusayım dedim. İşte burada Leon'la Edgar falan kapışıyor. Diyorum ki milyon o. Leon var zorlar dediydim. Sonra El Primo. Sonra arkadaşlar bakın burada savaşlar geçiyor. Ben de burada kendi kafama göre takılıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Bekliyorum bul. Bulum yani pusacağım. Tam gelirken öldürdüm. Arkasındaki hemen öldürdüm çünkü bulum. Güçlüyüm. Like attım ama dislike gelmedi. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci sıraya girdim. O da nasıl oldu? Karşıdakiler güçlüydü. O şimdi alıyor, tamam mı? Geliyor çalıda pusacak. Pat pat dimdirek. Yani arkadaşlar bulla pusmaya tavsiye ederim. Yani. Bu çok iyi. Arkadaşlar bir tane maç yaptıydım. O da çok iyiydi. Onu da şimdi belki şimdi göstereyim. Kısa videoyu şimdi durduruyorum. Arkadaşlar bulamadım. Bu da birinci oldum, bu da ikinci oldum. Bunları gösterecektim ama gösteremedim çünkü ben hani bakın arkadaşlar sonra okur zaten anlarsınız. Neyse olsun. Tekrar girmek için arkadaşlar bunu yaptığınız bu maçı bittikten sonra izlemeniz için 400 puan olması lazım. Bak mesela bu aralarda 400 puan ama burada değil. Onun için arkadaşlar emek yani. Arkadaşlar bir de ben yani kısıtlı, bu benim hesabım değil, bu Agora TV'nin hesabı, yani kuzenimin hesabı, ben oradan aldım. Ama artık benim oldu.
Arkadaşlar bu koltuğu oynamıyorum çünkü 23 yapmaya çalışacağız. Oynayınca kupa kaybedeceğim. Koltuğda biraz kötü oynuyorum da ama iyidir ama adamdan bir garip geliyor. Adamdan bir güçlü geliyor. Ondan sonra arkadaşlar ben Colt'ta videom var. Ondan sonra Shelly ile videom var. Bull'la oldu. Primo'yla da var. Edgar'la da var. Ondan sonra böyle mi yaptıydık? Yok. Ha, Jesse. Arkadaşlar ben Jessie'yi çok seviyorum. Normalde bu savunma 2 yazıyor ya. Normalde 5 olması lazım. Çünkü Jessie'nin turret'i bayağı vuruyor. Jessie'nin hasarı 3 ama 4. Yani Jesse bayağı vuruyor. Bir karakter. Jessie'yi çok severim. O sıraya bakalım. Hemen arkadaşlar yani bütün karakterim demeyeyim de yani 400 kupa yapmaya çalışıyorum. Mesela bu sefer El Primo 400 yaparım belki, yukarı belki değil. Onun için arkadaşlar like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.